Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle ki bugün sizlere 7-8 gün önce ekmiş olduğumuz tarlaları göstermekteyim. Gübresiz ektik. Yine biliyorsunuz, bildiğiniz üzere bütün tarlalar gübresiz ektik. Gübresiz, işte kimisi dedi ki gübresiz çıkmaz bilmem ne, şu olur bu olur, estek olur köstek olur. Bura son silindirlediğim, silindirle çektiğim yer arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, gübreye kesinlikle ve kesinlikle karşıyız. 3, 4, 5 sene oldu yaklaşık oranla gübresiz ekime. Memnun kaldık. Hala gübresiz ekeceğiz. Yani memnun kalmasak dahi gübresiz ekeceğiz. Niye gübresiz ekeceğiz? Arkadaşlar gübre fiyatları uçtu gidiyor. Yani hiç yanına yaklaşılacak gibi değil. Bakın. Bu bir haftalık ekin ortalama. Yağmur yağmadı daha. Şimdi bunun üzerine bir de yağmur yağdığı zaman şöyle gösterelim. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Jilet gibi çıkmış. Şimdi şeye çok yansımıyor. Telefona çok yansımıyor ama harbiden baya baya iyi çıkmış. Bundan sonra gene gübresiz ekeceğiz. Gene gübreyle işimiz olmayacak. Arkadaşlar işte YouTube'da söyledi, şeyden, yorumdan. Dediler ki bir kontrol et bakayım şu ekinler çıktı mı çıkmadı mı, nasıl oluyor gübresiz bilmem ne. Abi aha da böyle oluyor işte bakın. Yani biz bunu daha yeni değil. Biz bunu yeni gübresiz ekmedik. Devamlı gübresiz ekiyoruz. 4-5 senedir. Ha şu aralarda açıklarımız var. Niye bu da? Buraya traktör silindir çekerken traktörün bastığı yerler arkadaşlar. Bunlar da daha aralar dolduracak. Şu araları bakın, tekerin geldiği bastığı yerler. Bu aralar dolacak daha arkadaşlar. Yani bunu göstermek istedim sizlere. Gübresiz ekin. Abi olsun, gübresiz olsun. Niye? İsmini siz getirin.
Her zaman söylüyorum, gene söylüyorum. Gidip devletin kooperatifine 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira borçlanana kadar, yine örnekli konuşacağım. 100 milyarlık mahsul çıkartıyoruz. 100 milyarlık. 100 milyarlık mahsulde götürüp 20 bin lira, 30 bin lira kışlık gübre için söylemekteyim. Kışlık gübreye para vermek mi? 100 bin liralık mahsulde 70 bin liralık kazanç kazanmak mı? Yani gübresiz ek 70 bin lira kazan, gübreli ek 100 bin lira kazan. Yani bu iş bunu buldu arkadaşlar. Yani o yüzden de gübresiz ekmenizi tavsiye ederim. Yani oturup mantıklı düşünün. Eskiden şey mi vardı, gübre mi vardı? Hayır. İnsanlar düz bir şekilde, normal bir şekilde ekiyordu. Güzel de ekin alıyordu. Bu işin aslı gübreye dayalı değil. Bu işin aslı toprağın işlenmesi. Yani işlenmesi derken nasıl işlenmesi? Toprağa çift süreceksin abi. Yani bakıyorum vatandaş pullukla şeyle patlatmayla patlatıyor, çizelle çiziyor. Ondan sonra yalan yanlış bir diskara, ızgara, tırmık bilmem ne, tamam. Toprağı hazırladım. Toprağı o şekilde hazırlamayacaksın. Toprağı gerçekten önem vererek hazırlayacaksın. Ondan sonrasında ikinci faktör ise Allah'tan isteyeceksin. Yani ne isteyeceğiz Allah'tan? Yağmur isteyeceğiz. Yağmur berekettir. Yağmur yağmadığı zaman abi sen gübre değil ne atarsan at olmuyor. Geçen sene vatandaşın gübreyle eken vatandaşların zararı benimkinden kat kat fazla. Niye fazla? Hem gübreye borçlandı bu adam. Hem gübreye borçlandı hem de istediği verimi alamadı. Alamadığı gibi de verimde hata yaşadı. Nasıl hata yaşadı? Şey oldu. İsmini siz getirin. Gübre tohumu çürüttü. Nasıl? Ekini ektik abi hep beraber. Biz gübresiz, vatandaş gübreli bir vaziyette ekti. <clears throat> Ondan sonrasında gübreyle tohum yan yana uzun bir süre durdu. 1-1,5 ay yağmur yağmadı. Gübreyle tohum yan yana uzun süre durdu. Zaten mibzer ekerken tohumla gübreyi yan yana bırakıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Eken arkadaşlar biliyor, mibzerle ekenler. Ondan sonra tohum yağmur yağmadığı için çillenemedi. Çillenemediği için de ne yaptı abi? Gübreyle yan yana çok fazla durduğu için çürüttü tohumu. Bizde o problem olmadı. O sıkıntı olmadı.
Ha tamam. Düzenli bir şey alamadık. Verim alamadık. Niye alamadık? Yağmur yağmadı abi. Bu işin canı, bu işin özü yağmur ve kış. Kışın çetin geçmesi lazım. Yani bu toprak devamlı yağmur istiyor. Yani kırsal bir alan. Sulama olmayan bir alan. Şu şekilde baktığınız zaman vallahi toprak, tarla bir haftalık ekim sonrası bu. Darbıza denk getirdik. Köyde biz ektik. Bizden sonra eken olmadı. Şimdi ekenler var. Şimdi ekenler olmuyor. Niye olmuyor? Abi toz çıkıyor. Toz çıktığı zaman da ismini siz getirin. Kurudur. Kuruya ekim demektir. Geçen seneki gibi kuruyacak. Bilmem ne olacak. Ama bizim şansımız ne? Biz şimdi ekini, buğdayı çıkarttık arkadaşlar. Buğdayı çıkarttık. Yağan yağmur onlarınkini çillendirecek. Yeni yavaş yavaş çıkartacak. Bizimki çıkmış vaziyette şu şekilde. Şimdi sizi bir de yukarıda bir parça, küçük bir parçam var. O yukarı götüreceğim arkadaşlar. Bir de o yukarıya bakalım. Durum nasılmış şu şekilde. Şuralarda da silindirle, başlarda silindirle, mibzerle devamlı döndüğümüz için ekim biraz burada zorlayacak. Bu başlarda bir de araçla, traktörle gidiyor. İnsan olmadık varlıklar var. Yani şurada yol dururken geliyor buradan gidiyor. Şuradan insanlıktan nasibini almamış varlıklar diyelim. O da bura çiğnendiği için çok fazla olmuyor. Zaten belli geçtikleri yer. Geçsinler bakayım. Neyse yani olay bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu aralarda izde olmayan yerler var. Onlar da tabi dediğim gibi dolduracak. Onlar da dolacak. Kardeşlerim, arkadaşlarım. Aynı burada aynı bu şekil. Şu başlarda şey var, sıkıntılar var. Niye o da pekidiği için. Şura Ömer'in çok geç ekti. Şöyle bakın. Tarlayı yani tarlada kendini göstermiş arkadaşlar. Gidelim yukarı, bir de yukarı bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Küçük bir parça. Ama çıkan ekine bakın. Hani siz kamerada gördüğünüz için size biraz daha şey geliyordu arkadaşlar. Bakın. Şöyle anca bu şekilde alırız size. Anca bu şekilde gösterebilirim size arkadaşlar.
Nasıl ama? Bence çok süper. Bence süperse başka bir şeye gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi bakın şu traktörün şu izleri var ya bakın. Traktörün şu izlerinde hatalar, nasıl hatalar çok pekidiği için alttan tohum zorluyor şu anda. Zorlamak da önemli değil. Çıkacak, o da çıkacak. Bir hafif bir yağmur bulsun. Yani mesela milletin 5 santim yağmura ihtiyacı varsa benim 3 santim, örnek veriyorum. Yani 3 santim yağmura ihtiyacım var. Arkadaşlar bizim burada kazandığımız nokta ne oldu? Bizim burada yoruldum ya. Motor beni yordu mu ne yaptı? Bizim burada kazandığımız nokta darbıza ektik. Yani ben ekerken mibzerin tekeri adeta çamur oluyordu arkadaşlar. Saclar çamur oluyordu. Yani ne oldu da biz direkt darbızı bulup ektiğimiz için ben sürerken arkadan toz hiç hayatta kalkmıyordu. Yani mübzerin arkasından toz kalkmıyordu. Toz olmuyordu yani. Ama şimdi ekenlere bakıyorum abi fışkırıyor, toz atıyor arkadan. Niye? Kurudu. Kuruduğu için tohum şu anda kuruya bırakılıyor. Ama bizim sistemimiz ne oldu? Bizim sistemimiz şöyle şu şekilde hemen hemen de bir 5 santimi geçti bakın. Şöyle alalım. Şuna bak maşallah. Hemen hemen de bir 7-8 santim var arkadaşlar. Yani biz işi buradan kurtarmış olduk. Tabanda şeylik vardı, nem vardı, iyi nem vardı, darbız vardı. Abi hemen yapıştırdık, ektik, gece gündüz demedik. Bastırdık, ektik. Tabii ekimimiz bir 12-13 gün sürdü. 10 gün, 11 gün sürdü yaklaşık oranla. Ama sonucu itibariyle toprağı kurutmadan toprağa hemen tohumu indirdik. Kısmet olursa önümüzdeki haftalar yağmur gözüküyor. Bu yağmura bir güzel bir yağmur yağarsa, denklersek yağmura da burada hiç çıkmayan tohum kalmayacak Allah'ın izniyle. Bakın şöyle dışında kalanlar var. Bunların çoğu bile yağmur yağdığı zaman ne oluyor bak şimdi şu tohum. Şimdi tohum dışında kalmış ya burada başlarda dönerken. Yağmur yağdığı zaman işte buralara değecek böyle sağına soluna damlalar. O tohumun üstü az da olsa kapanacak. Bunu da çillendirecek. Bunu da Şey yapacak. Aa işte bak. Özür dilerim. Yani sizlerden özür dilerim. Böyle hayvanlar olduğu sürece sana da vermez. Hayvanların sahibi hayvana da vermez. Bak adam koymuş hayvanları, salmış buraya. Büyükbaşı. Abi gözün kör mü? Bura ekili. Yani niye zorluyorsun? Bura ekili de niye şey yapıyorsun? Hayvanlarını salıyorsun. Yazlık değil mi ya? Allah Allah. Demek istediğim 8 günlük ürün. Arkadaşlar bunu da başlığımızda böyle atacağım. 8 günlük ekilen gübresiz mahsul. Aynen böyle oluyor. Olayı onaylamış durumdayız. İstersek onaylamayalım. Fark eden bir şey yok. Ömer'in arkadaşlar. Burada Ömer'in. Şimdi bakalım. Aha bak tohumu gördünüz mü bakın. Ha. Daha hiçbir şey yok bakın tohumda. Hiçbir şey yok. Niye? Abi geç ekildi. Geç ekildi. Ha bunlar da olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama bizim iş garanti oldu. Arkadaşlar durumumuz, düzenimiz bu şekilde. Sizlere bunu da anlık göstermek istedim. Hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. TikTok hesabım Levent Özel 66. Facebook adresim Levent Özel'den takip edebilirsiniz. Destekleriniz bizi onur eder. Yorumlarınız bizi onur eder. Yorum yazan elleriniz, videoyu beğenen elleriniz dert görmesin. Beğenen beğenmeyen herkese teşekkür ederiz. Herkes aynı saftadır. Herkes aynı sınıftadır. Bizim için fark eden bir durum yok. Cem cümlesini Allah <clears throat> hayırlı bereketli versin. Sonrasını bize versin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.